Böyle sorular ÖSYM'de gelebilir. ÖSYM bu tip soruları beğeniyor arkadaşlar. Bu bir nispeten daha kolay bir soru olmuş. Niye? Tam tepe noktası benim dikdörtgenimin tam köşesine denk gelmiş. Bunu bulmak daha kolaydır nispeten. Şimdi dikkat ederseniz 0'a 0 yani orijin noktasından da geçiyor parabol, 4'ten de geçiyor. O zaman tam simetri ekseni tepe noktasının R değeriydi. Aynı zamanda da köklerin toplamının yarısı aritmetik ortalamasıydı. 4 ile 0'ı topladım 2. Demek ki tepe noktasının R değeri 2'ymiş. Tamam mı arkadaşlar? Herhangi bir sıkıntı yoktur umarım. Şimdi baktığımda sorumu kolayca bulmuş oldum. Neyini? X değerini. Yani şurası 2'ymiş. Şu uzunluk arkadaşlar 2'ymiş. Kısa kenarını nasıl bulacağım dikdörtgenin? Dikdörtgenin kısa kenarını bulmak için arkadaşlar parabolün denklemini yazıp tepe noktasına R değerine 2 yazıp K değerini bulmam gerekiyor. Başka bir yolu varsa siz söyleyin. Benim aklıma gelmiyor şu anlık. Şimdi nereden yapıyordum bunu? Kökleri ve bir noktası, herhangi bir noktası bilinen parabol denklemi. O da şuydu genel formülü. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2. Şu a'yı da noktadan yararlanarak bulacağız. Şimdi birinci kök 0'dı, ikinci kök 4'tü. O zaman x eksi 0 çarpı x eksi 4 çarpı a. Bu a dediğim şey sabit terim. Devam ettiğimde y eşittir bunlar ediyor. O zaman bu a değerine tam şu nokta, bu nokta ne? Eksi 1 virgül eksi 5 noktası. Bu noktayı kullanarak bulacağım. Anahtar kilit mevzusu. Y gördüğüm yere eksi 5 yazarken x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Şu sıfırdı ya, şu bir gitsin ya, benim kafamı karıştırmasın. O zaman a çarpı x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Çarpı eksi 1 yazdım. Eksi 4 eksi 5 oldu. Eksi 1 ile eksi 5 çarptım. Artı 5 a oldu arkadaşlar. 5a eşittir. Bakın eksi 5'ti. Eksi 5 olduğuna göre a'sı da eksi 1. Şimdi a'yı yerine yazdığımda eksi 1. Ben genel formülümü bulmuş oluyor muyum? Evet. Hemen şuraya renkli bir kalemle yazayım. Y eşittir. X yerine eksi 1 yazıyorum. Çarpı x çarpı x eksi 4 benim parabolümün denklemi oldu. Kollar aşağı zaten bakın. Katsayımın x karenin önündeki katsayı da eksi 1. Evet doğru sağlıyor. Ben neyi arıyordum? Şu tepe noktasının y değerini yani k'sını arıyordum. Niye? K'sını bulursam şu dikdörtgenin kısa kenarını bulmuş olacağım. K'yı bulmak için R yerine yazıyordum. R neydi? 2 idi. O zaman benim genel formülüm şuydu. Hemen şuraya bir kere daha yazayım. Karışmasın. X eksi 4. Benim x yerine ne yazmamı istiyor arkadaşlar? 2. O zaman 2'yi hemen yazıyorum. X gördüğüm yere 2, x gördüğüm yere 2 yazıyorum.
2 eksi 4 çarpı 2 çarpı eksi 1. Şurası eksi 2 oldu. Çarpı 2'den eksi 4 çıktı. Eksi 2. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam 4 olur. Ha, şu uzunluk meğersem kısa kenar değilmiş ya. Şekil bizi aldatmış. Şurası 4, şurası 2. Bana neyi soruyor? Soruyor. Alanını soruyor. O zaman 4 ile 2'yi çarptığımda şu dikdörtgenin yani sarı renkli alanın birim karesi 8 oluyormuş değerli arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Yine bir parabolle geometrik şekli birleştirmiş burada sorumuzda. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edersek bize bazı kopyalar verecek. O kopyaları kullandıktan sonra soru gayet kolaylaşır. Şimdi şu çarpanlara ayrılıyor mu diye bir dikkat ettim. Artı 3'e eksi 1 diye ayrılıyor. X'e x. Yani buradan köklerini kolayca bulacağım. O ne oldu? X artı 3 çarpı x eksi 1 oldu. Eşittir y. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz y'nin 0 olduğu noktalarda şunlardan biri de 0 olması lazım. Y 0 olduğunda mesela x eksi 3 oluyor. Y 0 olduğunda x 1 oluyor. Zaten y'nin 0 olduğu yer x ekseninin üstüdür. X ekseninin üstünde de yani x eksenine temas eden yerlerde de parabol kökler bulunur. Demek ki köklerden biri arkadaşlar eksi üçgen, diğeri de artı 1'miş. Yani şu A noktası eksi üçgen, şu noktada 1'miş. Tamam. Aslında üçgenin alanını soruyor bana şurayı. Taban uzunluğunu buldum. Sadece şurası kaldı. Burası da dikkat ederseniz yine bana zorlaştırmamış, kolaylaştırmış. Ne yapmış? Tam üçgenin tepe noktası parabolün y eksenini kestiği yer. Y eksenini kestiğinde y ekseninin üstünde tamamen sıfırdır ya x'in değeri. X'in değeri sıfırdır burada. O zaman x yerine 0 vererek bu y'nin kaç olduğunu bulabilirim. X yerine 0 yazdım. Burası 3 oldu. 0 yazdım. 0 yazdım. Eksi 1 oldu. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3 oldu. Demek ki tam şu noktada eksi 3'müş. Üçgenimi şöyle kendim çizdiğimde bakın. Şurası eksi 3. Yani uzunluk eksi 3 olmayacağı için uzunluk her zaman mutlak değerdir. 3 bir de burası 1. Yani şu uzunluk 4. Peki yüksekliği kaç? Yüksekliği kaç? Bakın şu yükseklik tam şu eksen olduğu için şurası da dik. Yükseklik de eksi 3. Eksi 3 uzunluk olmayacağına göre mutlak değer olacak. O zaman burası da 3. Alanı nasıl bulacağım? Taban uzunluk çarpı yükseklik bölü 2'den 6 olarak buldum bu üçgenin alanını. Evet. Yine bir geometrik şekilli soru. Bu da çok güzel. Niye güzel arkadaşlar? Şundan dolayı kare vermiş. Yani kare verdiği için zaten benim parabolüm de simetrik olmak zorundaydı. İkinci dereceden denklemler arkadaşlar illaki bir simetri eksenine sahiptir. Simetri eksenine sahip olacağı için ama reel çözüm kümesinde, tamam mı? Orada bir hata yapmayalım. Reel çözüm kümesinde. Şimdi bakın şöyle düşünelim. Şurası A uzunluk olsun. Şurası da A uzunluk. Şimdi bir kenarı A, 2A oldu. Şurası da A'ydı. O zaman burası da 2A. Tam B noktasına dikkat ederseniz arkadaşlar B noktası ne? A virgül 2A. Niye? X'te mesafesi A iken Y'de mesafesi 2A. Bakın şu uzunluk 2A, Y'de A kadar gitti. O zaman ben bunu yazdığımda yerine, parabolün yerine sağlamak zorunda. Hemen yazıyorum. Y eşittir 24 eksi x kare. Y dediğim şey 2A'ydı. X dediğim şey de A'ydı. O zaman 24 eksi A kare. Ben şunları patadana karşıya göndersem A kare artı 2A eksi 24 eşittir 0 olarak dönüşür. Burada da çarpanlara ayırma kurallarını kullansam 6 artı 6'ya eksi 4 desem A'ya A desem. Çapraz çarpıp toplayınca sağlıyor. O zaman A artı 6'ya A eksi 4 olur eşittir 0. A buradan ya 4 olur ya da eksi 6 olur. Birinci bölge olduğu için birinci bölgede eksi 6 olma ihtimali yok A'nın. Demek ki A dediğim şey 4. Zaten uzunluk negatif olmaz. 4 olduğuna göre karenin bir kenarı 2A'ydı. A'da 4 olduğunda bir kenarı 8 oluyor. Bir kenarı 8, diğer kenarı da 8. Bana alanını soruyor. 8 kere 8, 64 olarak bulurum bunun alanını arkadaşlar. Evet, soruma baktığımda yine bazı özellikler varmış. Kaçırmamam lazım. X eşittir 4 doğrusu neymiş? Simetri ekseni. Ha, demek tepe noktasının R değeri 4'müş. K değerini bilmiyorum. Şimdi bakın şuraya dikkat ederseniz AO'ya K dediğimde, şuraya K dediğimde OB şurası 5K oluyormuş arkadaşlar. He, şimdi simetri ekseni tam ortadan geçecek ya, tam ortadan. Yani şurası 5K uzunluk. 5K uzunluğun tam ortasından, yani bölü 2 olacak. Ama şuraya dikkat ederseniz tam şu nokta eksi K noktası. Şurası da artı 5K noktası. Bunları toplayıp şu eksili toplayacaksınız. Yoksa soru gider. 5K eksi K topladım bölü 2. 2K olarak bulunur. 2K dediğim simetri ekseni olmak zorunda. O zaman 2K'yı 4'e eşitliyorum arkadaşlar. K dediğim şey 2 olarak bulunuyor. Bana ne demiş? AB noktaların apsisleri. Tamam, harika. Bunu K'yı bulduktan sonra bulabilirim. Şimdi burası 5K'ydı ya. K yerine 2 yazdığımda 5 kere 2 10. K yerine 2 yazdığımda eksi 2. Apsisleri çarpımı, yani eksi 2 ile 10'u çarpmamı istiyor. Çarptığımda da eksi 20 olarak buluyorum değerli arkadaşlar. Yani A şıkkı oluyor. Arkadaşlar yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince hızlıca soruları çözmeye çalıştım. Yarın da dediğim gibi ÖSYM tarzında daha zor soruları çözeceğim sizinle. Belki yarın 1,5-2 ders yapmayı düşünüyorum. Eğer bitiremezsek soruları artırırız. ÖSYM tarzında soruları yarın çözeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. YouTube'dan da bu dersleri ve tek soru tek cevapları takip edebilirsiniz. Hayırlı akşamlar.